Dostlar, herkese merhabalar. Turffontein Güney Afrika altılı ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyiz. Yabancı yarışları özlemişim açıkçası. Güzelle cazibe de gitmesini öngördüğüm bir altılı ganyan var önümde. Neden derseniz bu mesela birinci ayakta başlayalım direkt hatta. Sözü uzatmadan kısa bir yorum yapalım. Burada yarışın mutlak favorisi çıkacak. Yarın Türkiye'de de sürdürerek çıkmasını beklediğim 9 numaralı Sweet'in Agent isimli safkanı ben sizlere ikinci plandan öneriyorum. Neden? Çünkü buradaki 2 numaralı Tojeter Agent isimli safkan Kelvin Habib'le sizlere alternatif bankomdur. Bunu yıkarsak altılıyı paraya götürürüz ve bu safkanın çalışmalarını çok beğendik. O yüzden sizlere alternatif banko öneriyorum. Ya kaçıp bitirir ya 2-3 atıp bitirebilir. O yüzden 2 numaralı Tojeter Agent isimli safkan sizlere alternatif bankomdur. Tabii ki ilk ciddi rakibi geniş kurgulara 9 numaralı Sweet'in Agent, 3. sıradan 4 numaralı Gelish Danger, 4. sıradan 7 numaralı Miss Munor. Bu safkan yeni koşuyor. Bilginiz olsun. Amerikan orijini var. Aman dikkat. Afrika'da yeni koşan atları her zaman söylemişimdir. Bir maiden yarışta eğer yeni bir şey koşan varsa, yeni bir safkan varsa, yeni bir tay varsa o safkana dikkat edin. Yeriniz varsa mutlaka yazın dostlar. Sonradan da 6 numaralı en son sıradan da çok tutmuyoruz ama Jockey Factor'le yazıyoruz. Kuromati isimli safkan dostlar. Birinci ayak rakamsal sıralamam 2 alternatif banko küçük ve orta kurgu, ölçekli kurgulara yeterli. Ama geniş oynayan kurgular ise 9, 4, 7 ve 6 yazıp buraya geçebilirsiniz arkadaşlar. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar ben burada sizlere 3 safkanı ayrı, 3 safkanı ayrı ayırdım. Küçük, orta ve misli kurgulara 5 numaralı safkan Roll of the Dice isimli safkan, 6 numaralı Angel of My Heart ve 7 numaralı Global Ref isimli safkanları yeterli görüyorum. Ama geniş kurgulara ise 4 numaralı Viva La Victor, 9 numaralı Plum Blossom ve 1 numaralı Japan's Mabel isimli safkanlar yeterlidir arkadaşlar. İkinci ayak rakamsal sıralamam 5, 6, 7 küçük kurgulara yeter. Geniş kurgulara 4, 9, 1 olacaktır. Dostlar, günün 3. ayağına geldiğimizde bu altılı ganyanın sürprize en açık koşusu burası. Ben sizlere burada rakamsal bir sıralama çıkarttım.
Onu anlatayım. İsimleri okumayacağım. Direkt rakamsal sıralama vereceğim dostlar. 3, 12, 4, 6 küçük ve orta ölçekli kurgular. Bunlarla bir kurgu deneyebilirler. Ama geniş kurgulara ise 1, 5, 11 ve 12 arkadaşlar. 14 safkan var burada. Çok geniş oynayan arkadaşlara, yeri olan çift bankolu veya alternatif bankolarından birine gidecek arkadaşlara burayı şiddetle kapatmanızı tavsiye ediyorum. Her atın geliri var. Favori de gelebilir, AGF'deki sonuncu at da gelebilir. Bilginiz olsun. En çekindiğimiz yer burası. Ben yarın kendi kurgumda da burayı kapatmaya kadar götürmeye çalışacağım dostlar. Rakamsal sıralamam tekrar diyorum 3. ayak için 3, 12, 4, 6 küçük kurgular için, geniş kurgulara 1, 5, 11 ve 12 yeterli. Ama çok geniş oynayan arkadaşlara da burası kapalı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Eğer yarın yarıştan çıkmaz ise 9 numaralı Dark TD isimli safkanı sizlere alternatif banko öneriyorum. Bu safkanın çalışmaları çok iyi. Şöyle söyleyeyim. Bu safkan ekürüsüyle beraber bizde çok önde. Ama olur da yarıştan ekürüsü çıkar, burada at eksilir bir şey olursa da ben size muhtemelen rakiplerini de vereyim. Ona göre bir kurgu yaparsınız. 9 alternatif banko, ilk ciddi rakibi 5 numaralı Fifth of July, 7 numaralı Jewelry Wavy, 1 numaralı Sparkling Jubilee ve son sıradan da 10 numaralı Full Go isimli safkanları yazıp buraya geçebilirsiniz. Dördüncü ayak rakamsal sıralamam 9 alternatif banko 5, 7, 1 ve 10 ilk ciddi rakipli olacaktır dostlar. Tabela ayağına geldiğimizde dostlar 5. ayakta 1 numaralı Captain of Grid sizlere net bankomdur dostlar. Bu pisti çok seviyor. 8 kez burada koştu bu safkan. Ve hep derece yaptı. Hep tabela yaptı. O yüzden yarın bu safkanın kazanmasını bekliyorum açıkçası. Sürpriz hanesinden de ikili burada tavsiye edeceğim. 6 numaralı Houston isimli safkan var dostlar. Bu ikisiyle tatlı bir ikili deneyebilirsiniz. Ama 1 numaralı safkan gün özelinde benim sizlere net bankomdur arkadaşlar.
O yüzden değerlendirmeyi sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Günün son ayağına geldiğimizde dostlar, kuponunu son ayağa getirmek isteyen arkadaşlara 2 numaralı Caroline Dancer Danger isimli safkanı sizlere alternatif banko öneriyorum. Yani tekimi beğenmeyen, alternatif bankolarımı beğenmeyen arkadaşlar ben son aya kadar bekleyeceğim derler ise 2 numaralı safkanı sizlere alternatif banko öneriyorum. Normalde bu safkanı orada tek atarım ama burada şöyle söyleyeyim, garip garip kilolar var. O yüzden biraz çekindik ve dişi bir yarış. Ben size muhtemelen rakiplerini söyleyeyim. Değerlendirmeyi siz yaparsınız. 7 numaralı Kuntyor Channels isimli safkan 55 kiloluk Kumola ile çok şanslı ilk ciddi rakibidir. 3. sıradan 3 numaralı Game the Flame Matsunyane ile burada 3. sıradan önereceğim. 6 numaralı Green Bubbles isimli safkan 58,5 kilo ile bunu da yazmanızı tavsiye ederim. Ve son sıradan da Ekürlerden 4 numaralı Saturn Style isimli safkan. Ekürüs de bomboş kilolu koşuyor ama yani zor burada gelmesi ama ne olur ne olmaz. 5 tane safkan buraya geniş kurgular yeter. Ama küçük kurgular ise 2 numaralı safkanı sizlere alternatif banko öneriyorum. Son ayak rakamsal sıralamam. 2 alternatif banko 7, 3, 6 ve 4. Çok özlemişiz arkadaşlar. Güzel bir çalışma oldu. Umarım yazdığımız gibi gelir. Eğer tekimizi oturturursak bir tane de alternatif bankomuz gelirse 3. aya da patlatabilirsek gişeye giden kuponlar bizden yana olur diye düşünüyorum. Herkese bol bol şans arkadaşlar.